Herkese merhabalar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu analiz videomuzda sizlerle beraber hafta sonunu yaptığımız analizlerden biri olan altın uzun vadeli ve orta vadeli analizine değineceğiz. Altın onsu hem de gram bazındaki durumu hem orta vadede yani haftalık durumda 3-4 hafta sonrasını düşünebilirsiniz. Bunu orta vadeyi hem de aylık bazda bunda 3-4 ay sonra içerisindeki durumu tahmin etmeye çalışacağız. Ve aylık durumu, trend durumunu, haftalık trend durumunu aslında belirlemeye çalışacağız. Yani yukarı doğru gidişat mı var aylık bazda, haftalık bazda aşağı doğru mu yukarı doğru mu onu tespit etmeye çalışacağız. Evet, ilk olarak ons'tan başlıyoruz. Ons'tan başladığım ilk periyot aylık grafik. Aylık grafiği açtığımda şöyle bir grafik karşımıza çıkıyor. Geçen ay Ağustos ayında doji ile kapatmıştık. Yani kararsız bir durum olduğunu gösteriyordu. 2075'lere kadar yükselsek de oralardan yavaş yavaş aşağıya doğru geldiğimizi görüyorum ben. Şu aşamada hemen soracağınız soruyu ben tahmin ediyorum. Şu yükseliş hareketi, hatta yükseliş hareketinin başladığı nokta 1273'tü. Daha önceki uzun vade analizlerde de bundan bahsetmiştik. Şöyle bir yükseliş kanalı çizebilirsiniz. Bu yükseliş kanalı içerisinde halen devam ediyoruz. Ve bu düşüşlerin şu aşamada kar satışı olduğunu ve düzeltme manasında, yani şurada bakın 1600'lere, 1200'lerden 1600'lere gelirken veya 1400'lerden 1600'lere gelirken iki tane doji oluşturmuş. Sonra yoluna devam etmişti. Ne zaman? Mart ve Şubat ayında. Bakın yine şu an bu ayı kapatmadık ama ayın ortasındayız. Eylül ayının ortasındayız ama yani şu an iki tane doji oluşumu bakın burada da olduğu gibi. Burada da yine olup yine yukarı doğru hareketine devam edebilir. Buradaki hareket bir düzeltme hareketiydi. Buradaki hareket de şu aşamada arkadaşlar düzeltme hareketi. Peki bu hareket ne zaman düzeltme hareketini bitirir? Hangi seviyenin altına gelirse bizim için düşüş hareketine dönüşebilir aylık vadede. O hareketin ben başlama noktasının 1883'lere bağlı olduğunu düşünüyorum ben. Bu ay için geçerli seviye 1883. 1883 altında kapanışlar yapmaya başlarsak şu kocaman yükseliş hareketi düşüş hareketine doğru dönmeye başlar. Ama 1883'lerin altında kapanış yapmadıkça bizim aylık bazdaki yükseliş hareketimizin trendi, yani yön, trend demek yön demek aslında Türkçesi. Trend yukarı doğru devam eder. Yani şöyle birazcık daha güzel görülür mü diye acaba düşünüyorum. Bakın şu yükseliş hareketinin devam etmesi için 1883'lerin üzerinde kalmamız gerekiyor. Bu ay için benim bir tane de ortalamam var. O mavi ortalamam da 1878'lerden 1880'lerden geçiyor.
Demek ki 1880'lerde bir şey var. O hem Fibonacci ile çakışıyor hem de benim ortalamamla çakışıyor. Demek ki 1880 civarında bir desteğimizin olduğunu söyleyebilirim size. Geçen ay 1880'lerin altına iğne atsak da oradan toparlamıştık. Şimdi burada birkaç şey var size fiyat grafiğinde onu da anlatmak istiyorum. Şimdi Ağustos ayında böyle bir grafik yaptık. Kapanışımız nereden olmuş arkadaşlar? Şurada gösteriyor. Bilmeyenler için bir hatırlatalım. Şunun üzerine geldiğimiz zaman şurada düşük seviye yazıyor. Kapanış, daha doğrusu kapanış seviyeye bakacağız arkadaşlar. Kapanış seviyesi 1968'den olmuş. Bakın burada yazıyor. 1968'den. Bir önceki kapanış, bir önceki ayın kapanışı nerede olmuş? Onu da şuraya geliyorum. 1781. 1780 pardon, kapanışı 1974'ten olmuş. Ondan sonraki 1968'den. Yani Temmuz ayının kapanışı Ağustos ayının kapanışının üstünde olmuş. Biz şu an neredeyiz? Açılışımız 1969'dan oldu. Yani sürekli şu açılış ve kapanışlar, bakın şurası ve şurası, şurası da daha da aşağıda. Yani sürekli aşağı doğru bir eğilim olduğunu görüyorum ben. Eğer biz <clears throat> şu toparlanma gelmiş, bakın aşağı doğru fitil atsak da 1969'lara kadar şu 1863'lere kadar bir düşüş olmuştu ama fitil olarak gördüğüm benim burada demek ki alıcılar var manasına getirdiğimi daha önce de söylemiştim. Demek ki 1969'lara kadar bir alıcı olmuş tepki yükselişi olarak ama bakın bu aya geldiğimizde 1960'ların üzerine çıkamadık. Demek ki biz 1960'ların kabaca diyelim 1960-61'lerin, bakın orada da siyah bir ortalama var, o da 1961'den geçiyor. Biz o seviyelerin üzerine çıkamadıkça altın yükselişine devam edemez arkadaşlar. Onu size söylemek istiyorum. Peki ne zaman düşüş başlar? O da seviyeyi de söyleyeyim size, 1882. Şöyle aylık bazda yazayım. Yükselişin aylık bazda başlaması için 1960 civarının üzerine çıkılması gerekiyor. Düşüş hareketinin başlaması için de 1880 altında kapanış gerekli. Ve şu anki hareket düzeltme diye bunu not düşelim arkadaşlar. Aylık bazdaki durum bu şekilde diye özetliyorum ben, düşünüyorum. Peki indikatörlere bakalım. Sadece fiyat grafiğine bakarak bu yorumları yaptık. Fiyat grafiğinden sonra şöyle biraz uzaklaşalım.
Şu özeti bu tarafa çekeyim. Hem okuyun siz ben analiz yaparken. Hem de fiyat grafiğindeki durumu değerlendirdikten sonra göstergelere bakalım. Bakın göstergelere baktığımda ben daha önceki aylarda da uyarıyordum. Bakın burada 87 seviyesinden bir dönüş olmuş. Sonra 84'lerden dönüş olmuş. Ve sert düşüşlerin olduğu noktalar buralar. 80 üzerindeki hareketlerden sonra aşağı doğru geldiğimizde bakın burada 1800'lerden nerelere düşmüşüz? Binlere düşmüşüz. Bakın burada 84'leri görmüşüz. 1000 seviyesinden 600'e düşmüşüz. Burada ne? 700 seviyesinden 500'e düşmüşüz. Şimdi ne olacak? Bakın yine 84'lerdeyiz. Her zaman uzun vadede kazandıracak diye bir şey yok arkadaşlar. Altın, gümüş gibi durumlarda. O yüzden her zaman çok fazla güvenmeyin bu gibi olaylara. Altın henüz aylık vadede, yani uzun vadede düşüş trendine girmemiş ama girme ihtimali olduğunu size anlatmak istiyorum. Özetle söylemek istediğim bu aslında. Diğer göstergelere baktığımda ise öncü göstergeler olarak kısa vadede ve uzun vadedeki su RSI'lar aşağı doğru düşüş sinyalini oluşturmuş. MACD bakın şu kırmızı ortalamaya doğru gitmeye çalışıyor. O kırmızı ortalamada 1880'lerden geçiyor. Eğer 1880'lere kadar bir düşüş olursa bu ay içerisinde ben şaşırmam açıkçası arkadaşlar. Ama oralarda tutunacak mı? Onun üstüne tekrar altına saksa da onun üstüne çıkabilecek mi? Önemli olan o arkadaşlar. Ben onu takip edeceğim. Uzun vadeli durum için takip etmeniz gereken nokta o. Bir de Bollinger Bandını açmak istiyorum. Bakın Bollinger Bandını açtım. Temmuz ayının Bollinger Bandı'nın tepesi nereden geçiyormuş? 2070'lerden geçiyormuş. Bizim gördüğümüz en yüksek nokta bakın burada yazıyor. 2073.41. Son iki ayda yani Ağustos ayında görmüş pardon arkadaşlar. Eylül ayında ise bakın Bollinger Bandı'nın tepesi 2085'lere yükselse de biz o tepeden uzaklaşmışız. Bu ne anlama geliyor? Bakın biz ne zaman Bollinger Bandı'ndan uzaklaşmaya başladığımızda bakın burada uzaklaşmışız, burada uzaklaşmışız. Düşüş hareketleri gelmiş, düşüş hareketleri gelmiş, düşüş hareketleri gelmiş. Bakın burada da, burada da, burada da gelmiş. Şimdi burada da gelme tehlikesinin olduğunu size anlatmak istiyorum. Bakın yine şöyle bir düzeltme yapıp yine yoluna devam edebilir. 1880'leri zaten daha önce de gördük ama tekrardan 1880'lerin gelme olasılığının olduğunu anlatmak istiyorum. Ha, oradan döner. Şöyle bir hareket yaptıktan sonra şu yükseliş hareketi içerisinde, pardon, şu yükseliş hareketi içerisinde şöyle ufak bir düzeltme yapması normal. Bunda çok abes bir şey yok. Sonra tekrar uzun vadede yukarı hareketini yapıyorsa 2400'lere 2500'lere doğru gidecekse onda sıkıntı yok. Ama 1880'lerin altına gelirse o zaman sıkıntı başlar arkadaşlar. 1700 rakamları konuşmaya başlarız. Durum bundan ibaret diye ben düşünüyorum. Evet, aylık vadede durumu değerlendirdik. Şimdi haftalık bazda da değerlendireceğiz. Sonra gram tarafına geçeceğiz.
Haftalık bazda öncelikle bir Bollinger bandını kapatayım. Haftalık bazda biz zaten düşüş trendine girmiştik. Nerede girmiştik arkadaşlar? 1950 seviyesinden itibaren bakın burada ölümcül kesişmenin olduğu nokta siyah ortalama mavi ortalamanın altına geldi ve haftalık bazda onsta düzeltme hareketi, yani düşüş hareketi, pardon düzeltme hareketi bitti. Düşüş hareketine başlandı ve şu an destek aramaya çalışıyor. Peki bizim haftalık bazda desteklerimiz nerede? Şuradan ve tepeye ben çizdiğimde Bollinger desteklerinin 1918'de olduğunu bir tanesini görüyorum. Bakın 1918 altına attı mı? Attı. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 hafta boyunca hep 1918'in altına attı ama bakın kapanış hiçbir zaman 1918 altında olmadı. Eğer biz 1918 altında kapanış görürsek o zaman bakın 1870'lerde bir Fibonacci seviyemiz var ve alttan gelen de kırmızı ortama buna çakışacak. Ne zaman? 1, 2 hafta içerisinde 1870'lerin görülme potansiyelinin olduğunu size söylemek istiyorum. O yüzden önümüzdeki birkaç hafta boyunca haftalık bazdaki grafiğe göre onsu takip etmeniz gerekiyor. Ve üst tarafta da bakın temizliyorum iyi görmeniz için. Yine altın kesişiminin olduğu nokta bakın burada oluşmuş. Siyah mavinin altına gelmiş. Şimdi siyah mavinin üstüne mi çıkacak yoksa burada bir tepki yükselişi olup 1945'lere kadar geldik. Burada bir direnç oluştu. 1945'lerde haftalık bazda artık bir direnç var. Eğer 1945'lerin üzerine çıkarsak biz toparlarız. Ama 1920'lerin altında kapanış yapmaya başlarsak bu sefer 1870'lere gideceğiz arkadaşlar. Gelecek hafta bize bunu gösteriyor. Peki hangi yön derseniz zaten biz düşüş trendindeyiz arkadaşlar. Yön aşağı doğru haftalık bazda devam ediyor. Ne zamandan beri? Demin söylediğim gibi 1955 seviyesinden beri biz aşağı doğru hareket ediyoruz. Hatta 1955 değil 1958 arkadaşlar. 1960 diyelim biz ona düz olarak. 1960'tan beri hatta 1980'den beri biz düşüş hareketine devam ediyoruz. Ve yukarı doğru toparlanma olacak mı? Onun gelecek hafta kararını vereceğiz. Ama gelemezse de bu sefer daha aşağı yönde olacağını, 1870'lere kadar yolun açık olduğunu anlattık. Bunun zaten aylık bazda da 1878'lerin 1880'lerin kritik olduğunu aktarmıştım. Peki indikatörler bize ne diyor? İndikatörlere baktığımda RSI bakın aşağı doğru hareketini devam ettiriyor. Şurada 70 bandının kırılmasıyla beraber, yani 1980'lerin kırılmasıyla beraber RSI düşüş sinyali oluşturmuş ve kısa vadeli Sto RSI de aşağı doğru gösteriyordu. Uzun vadeli de beraber hatta MACD'de hepsi düşüş sinyali oluşturdu ve aşağı hareket başladı. 1980'lerden 1867'lere kadar bir düşüş geldi.
Biz onun tepki yükselişini şu an yaşıyoruz. Bu tepki yükselişin tekrardan aşağı doğru yönelecek mi yoksa yukarı doğru dönecek mi tekrardan? Bunun kararı için önümüzdeki 1-2 hafta önemli. Kısa vadeli RSI sanki toparlanacak izlenimi veriyor. Bakın burada yükseliş sinyali oluşturmuş ama uzun vadede ben göremiyorum. Dolayısıyla burada bir sıkı bir hareket olacak gibi gözüküyor. Çok kolay olmayacak. 1945'lerin üzerine çıkarsak ons tarafında çok rahatlayabiliriz. Gelecek hafta ben bu 1944 seviyesinin, kritik seviyesinin 1930'lara doğru hareket edeceğini düşünüyorum ve 1930 civarında gitgellerle beraber 1-2 hafta içerisinde bu kırılmanın yani çok uzun sürmeyecek arkadaşlar. 20 Eylül'e kadar bu kırılma yaşanacak ve orta vadedeki, yani haftalık vadedeki durum iyice netleşecek. Zaten yön aşağı ama daha çok derine mi ineceğiz yoksa tekrardan yükseliş hareketine mi başlayacağız? Biz bunun kararını vermeye çalışacağız. MACD'de de bir durgunlaşma hareketi var ama aşağı hareket burada da devam ettiğini söylemek istiyorum. Evet, ons tarafında durumu özetledik. Şimdi gram tarafına geçelim. Çok fazla uzatmak istemiyorum ama maalesef anlattıkça, pardon yanlış grafiği açtık. Anlattıkça yeni şeyler anlatmak gerekiyor. Evet, aylık baza geçiyorum yine. Aylık bazda hemen açıyorum grafiği. Aylık bazda yükseliş hareketi devam ediyor arkadaşlar. Apaçık bir şekilde devam ettiğini size söyleyebilirim ama bir doji oluşum var. Şu an biz bu ayı kapatmasak da ben bir problem olmayacağını düşünüyorum. Yaklaşık olarak 430 civarında bir desteğimizin olduğunu düşünüyorum. 430 TL'nin altına gelmedikçe gram altındaki yükseliş 275'lerden başlayan uzun vadedeki yükseliş kanalı devam edecektir diye düşünüyorum. Ve diğer göstergelere baktığımda tepelerde olmamız biraz tehlike yaratsa da bakın 89 seviyesindeyiz RSI'da. Ani dönüşler konusunda sizi uyarmak istiyorum. Bakın RSI'yi tek başına açtığımızda daha önce 90 seviyesinden dönmüş, biz 89'lardayız. Dolayısıyla dönüş hareketleri olursa özellikle ons tarafında ona dikkat etmeniz gerekiyor. Gram tarafındaki altın grafiği biraz daha iyi. Bunun sebebi tabii ki dolardaki yükselişle beraber gram altını biraz daha yukarı çektiği için yükseliş hareketi biraz daha güçlü gözüküyor. Ons tarafında biraz daha aşağı doğru gelen bir hareket vardı demin gösterdiğim gibi. İki tane aşağı doğru bir doji oluşumu vardı. 1880'ler orada destekti. Burada da 430 destek. Yani çok büyük bir tehlike göremiyorum ben. Aylık bazda 430'un altına gelmedikçe bir problem göremiyorum. Aylık bazı geçelim arkadaşlar. Haftalık baza baktığımda Haftalık bazda bakın burada da bir düşüş hareketi var onsta olduğu gibi ama düşüş hareketi gram tarafında başlamadı arkadaşlar. Önceki haftalarda da ben söylemiştim. Bizim için 462'ler bu hafta önemini koruyordu. Gelecek haftada ben kabaca 462-463'ler bizim için önemli olacak. Bakın şurada şöyle bir düşüş hareketi trendi vardı. Bakın o trendten sanki çıkmış gibi gözüküyoruz. Biz 462'lerin üzerinde kaldıkça şu alttan da daralan üçgeni çizersek bakın gördüğünüz gibi bu seviyelerin üzerinde kaldıkça 462-463'lerin üzerinde kaldıkça yukarı potansiyel devam edebilir ve gelecek hafta ilk hedefleyeceğimiz noktayı da şöyle koyalım. Eğer 462'lerin üzerinde kalmaya başlarsak bakın yine bu hafta bir türlü geçemediğimiz 467.8'lerin görülebileceğini, onun üstünde de daha orta vadede 476'ların hedef olduğunu söyleyebiliriz. Burada da göstergelere baktığımda RSI tarafında yükseliş hareketinin devam ettiğini görüyorum. Kısa vadeli Sto RSI yukarı doğru bir sinyal oluşturmuş. Uzun vadeli Sto RSI aşağı doğru dönse de sanki bir toparlanmaya girecek gibi gözüküyor. MACD halen düşüş sinyali oluşturmakta. Yani dikkatli olmanız gerekiyor arkadaşlar 462 civarında. Ama düşüş hareketinin başlaması için de bir emare göremiyorum ben. Yani şu yükseliş hareketi nereden başlayan? 300'lerden başlayan arkadaşlar. Hatta evet arkadaşlar 365'lerden başlayan arkadaşlar yükseliş hareketi şu an için düzeltmesini yapıyor. 460 diyelim biz gelecek hafta için düz hesap ona. 460'ın altında kapanış yapmadıkça yükseliş hareketine devam edecektir. Şu an için 466'lardayız. Tekrardan 467'leri deneyeceğiz diye düşünüyorum ben. Yeter ki şu 460'ların altına gelmeyelim. Sonrasında 475'ler var. 475'leri kırdığımızda o zaman çok rahatlayacak diye ben düşünüyorum. Aylık bazda da dediğimiz gibi 430'ların üzerinde kaldıkça büyük ben problem görmüyorum. Uzun vadeciler için içiniz rahat olsun diye söyleyebilirim. Haftalık bazda yani orta vadede yatırım yapanlar için şu düzeltme hareketi gibi bir hareket olmaması için, yani şu bakın pembe hareketli ortalamaya bir düşüş yaşanmış. Yaklaşık 430'lara doğru bir düşüş olmaması için 460'ları takip etmeniz gerekiyor. Ama ben şu aşamada bir tehlike görmüyorum. Haftalık ve aylık bazda gram bazında riskli bir durum görmüyorum. Ama ons bazında bir tehlikenin olduğunu, 1930'ların 1920'lerin üzerinde kapanış yapmamız gerektiğini, onu da gelecek hafta netleşeceğini size söylemek istiyorum. Hem gelecek hafta sonu yine analiz yapacağız, durumu değerlendireceğiz, bir tehlike var mı yok mu diye. Hem de hafta içerisinde kısa vadeli günlük bazda yaptığımız analizlerle beraber sizi aydınlatmaya çalışacağız. Bu kadar arkadaşlar benim anlatacaklarım. Yine haftaya görüşmek üzere. İyi akşamlar, hoşça kalın.